Alevlerin içinde kaybolan hayatlar. Dilovası parfüm faciası. 2025 yılının en karanlık günlerinden biri 8 Kasım sabahı Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde yaşandı. Ravive Kozmetik adlı kaçak bir parfüm dolum tesisinde çıkan yangın 7 canı aldı. 6'sı kadın, 3'ü çocuk ya da genç kız. Hanım Gülek, 65, Esma Dikan, 65, Şengül Yılmaz, 55, Tuğba Taşdemir, 18, Nisa Taşdemir, 17, Cansu Esatoğlu, 16 ve vardiya amiri Tuncay Yıldız, 48. Onlar 3 kuruşluk ücret için yanıcı alkol ve esanslarla dolu bir cehennemde çalışıyordu. Bir patlama, ardından alevler. Çıkış kapısı önünde malzemeler yığılı, yangın söndürme sistemi yok, alarm yok, eğitim yok. Sadece çaresizlik ve çığlıklar. Düşünün, anneler, kızlar, çocuklar. Esma ve Hanım gibi üç çocuk annesi kadınlar, evlerine ekmek götürmek için sigortasız, güvencesiz çalışıyorlardı. Tuğba, Nisa ve Cansu gibi genç kızlar, daha hayatlarının baharında, yoksulluğun pençesinde çocuk işçiliğin kurbanı oldular. Fabrika, yıllardır CİMER'e şikayet edilmesine rağmen ruhsatsız ve kaçak katla faaliyetine devam etti. Denetim mi? Yok. İş güvenliği mi? Maliyet olarak görüldü. Patronlar siyasi bağlantılarla mı yoksa ihmaller zinciriyle mi korundu? Sonuç, canlı canlı yanan insanlar. Yangından kurtulan Ayten Aras'ın sözleri yürek dağılıyor. Ateşten kimse kimseyi göremedi. Kızların elleri kesiliyordu, bir yara bandı bile yoktu. Görgü tanıkları içeriden gelen kadın ve çocuk çığlıklarını anlatıyor. Bir baba, kızının cansız bedenini DNA testiyle teşhis edebildi. Çocuklar annesiz kaldı, anneler evlatsız. Bu facia bir kaza değil, cinayet. Göz göre göre gelen bir katliam. 3 kuruşa talim eden yoksul kadınların emeğini sömüren, bir şişe parfümü binlerce liraya satan alçak bir sistem. Çocuk işçileri böcek gibi ezerken, patronlar para dolu bavullarla kaçmaya çalıştı. Kamu görevlileri açığa alındı, iddianame hazırlandı, müebbetler istendi. Ama giden canlar geri gelmiyor. Bu düzene lanet olsun. Kadın emeğinin, çocuk hayatlarının bu kadar ucuz olduğu bir düzen yeter artık. Denetim, adalet, insanlık nerede? O alevler sadece bir fabrikayı değil vicdanlarımızı da yaktı. Unutmayacağız. Hanım, Esma, Şengül, Tuğba, Nisa, Cansu ve Tuncay.
Var. Biraz dediğin gibi yapacak bir şey yok. Yine aynı ortam, yine aynı bildiğin gibi.
Onların çığlıkları değişim için haykırış olsun. Lanet olsun bu sömürü düzenine.
Ben kendi başıma, kendi halimde. Ya merhaba merhaba işte o kadar. Başka şey yok. Şimdi yandım yandım işçi arıyorlar ama diyorlar getirin. Bir bilsen beni çıkardı, tekrar işe çağırdı. Bir arkadaş getirdik oraya, çalışmadı. Orada 80 tane parfüm kırıldı. 1,5 milyarı kesti. Sonradan yeniden çağırdı. Yanlış anlaşılma oldu. Ablam abla dedi 280'i 220'ye çekti. Bu ay 15 günlük çalışmadan 3 milyar 800 aldım. Dedim ki bak dedim böyle olmuyor dedim. Bana dedim zam yapmanı isterim dedim. Tamam abla düşüneceğim dedi. Yapacağım dedi.